Başkan, balık halinde mesela kaçtan gider bu levrek şu an? Balık hali fiyatı kaç civarındadır?
1000 liradan aşağı değildir.
Değil değil mi?
1000'den aşağı.
Toptan yani. Toptan bakın balık haline. Zaten burası balık haliyle irtibatlı, her gün fiyat alıyorlar zaten sabah. Talep var arkadaşlar. Bu balıklar kalmaz. Burada vatandaş için bunlar çok büyük balık. Yani vatandaş mesela şu iri levreyi alsa şimdi nerede pişirecek, nasıl pişirecek? Bunlar biraz restoranlara uygun balıklar. Vatandaş daha çok porsiyonluk böyle 400, 500, 600 gramlıkları tercih eder. İzmir Karşıyaka Mavişehir Balıkçı Barınağı. Pazar saat her gün 9.30 mezat saati arkadaşlar. Paragat balıkları geldi. Hepsi gördüğünüz gibi canlı canlı.
Var mı arkadaşlar istediğiniz bir şey?
Evet. Buz konusunda yardımcı olurlar arkadaşlar. Yan tarafta buzhane var. Sürekli buz üretiliyor. Oradan verirler size. Çok kişi zaten uzaktan gelip az önce bakın beyefendi İnegöl'den gelmiş. Yarın yine gelecekmiş. Oradan gelen bir arkadaşımız vardı.
Neyi bekliyoruz?
Allah korusun ya, hepimizin içi yer arası.
Değil mi?
Daha ne 84 yaşına gelmiş.
Zamanı değil.
Daha zamanı mı bekliyor? 100 yaşına kadar mı yaşayacak? <laughs> Allah Allah.
Yaşasın biraz ya.
O görüyordur şimdi oradan, izliyordur onu, korkma sen.
Her ölüm erkendir.
He?
Her ölüm erkendir aman Allah.
Evet tabii.
Hava soğuk diye diyorsun yani.
Yılmaz abimizde maşallah var gayet iyi.
Nasıl hayatım?
Sağlıklı.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 1 kilo 300 gram gelen 2 levrekle başlıyorum. 1 kilo 300 gram geliyor beyler bu güzel levrekler. Burayı olduğu gibi 900 dedim. Evet beyler, burayı olduğu gibi 900. 1 kilo 300 gram arkadaşlar. Tek tek satalım bakalım.
Tek tek çok.
Evet, 600 gram gelen bu güzel balığa olduğu gibi 300 dedim.
Yaz abi.
300'den fazla veren var mı? Yaz abi. 300 lira gitti. Evet beyler, gene geldi güzel bir balığımız. 700 gram geliyor. Burayı da olduğu gibi 500 dedim. Burayı 500. Evet abi.
Güzel rüzgar başladı. Yağmurun habercisi mi acaba?
Poyraz karın habercisidir.
Değil mi?
Yağmurla alakası olmaz Poyraz.
Aa.
Poyraz mı?
Aa.
Lodos etti mi yağmur yağıyor?
Hadi.
Gün doğrusu
Evet.
batı bunlar yağmuru getirir.
Tamam.
Rodos. Evet beyler, bu güzel kilo üstü levreyi satıyorum. 1 kilo 280 gram gelen bu levreye olduğu gibi 1000 lira dedim. Bu levreye 1000.
Hoş geldin abisi. Evet beyler, tam 1 kiloluk gelen bu güzel balıkta da bir indirim var. Burayı da 800 dedim. Burayı 800. Yaz abi. 800 gitti bu güzel balığımız orada. Evet beyler, bekar işi geldi bir tane 700 gram. Ve burayı da 500 dedim. 750 gram bir balık beyler. Burayı 500. 500 oradan geldi. 510'dan fazla veren var mı? Yaz arkaya, 510 gitti abi.
Burada burada abi, burada.
Ver şurayı, ver burayı, burayı. Evet beyler. 1 kilo, tam 1 kilo gelen bu güzel balığa. Burayı da 800 dedim. Bu levreye de 800. Tam 1 kilo beyler.
Arkadaşlar Tahtalı daha henüz açmadı mezatı ama onların yerini devran arkadaşlar. Eski yerde onlar yapıyor mezat. Ama kooperatif henüz açmadı.
Evet beyler, 300 gram iki tane barbun geldi, 300 gram. Bu güzel barbuna olduğu gibi 400 dedim. 400'den fazla veren var mı? Yaz abi, 400 gitti.
Devir demeyelim de onların yeri kiralayanlar değil.
Bu iki barbun. Ver abi. İsim yazdır oraya abi. Neydi isim?
Birol Kaska.
Birol, Birol, Birol yaz abi.
10 lira.
Evet beyler, 1 kilo 100 gram gelen bu güzel lidakiyi satıyorum. Burayı da 300 dedim. Bu lidakiye 300. Yaz abi, bir tane 300 lidaki gidiyor.
10 muydu? Öyle bir şey olacak abi. En son, en son.
Solda.
Arkadaşlar onlar eski video olabilir.
Evet, granyoz isteyenler, granyoz geliyor beyler. 1 kilo 260 gram. Koy hepsini abi onları, ne uğraşıyor ki ha?
Koy abi, ne yapacaksın abi?
Evet beyler, 1 kilo 700 gram geliyor bu güzel granyozlar. İçinde bir dili var, bir tane mırmırı var. Burayı olduğu gibi böyle 600 dedim.
Var.
İki yerden 600.
650.
50 geldi. Yaz abi, 650 gitti bu güzel balığımız.
Onlar eski videolar arkadaşlar.
Burada abimizde.
Tahtalı henüz
Ay, bir ola yazıyor.
Bir ol yaz abi.
açmadı mezat.
Evet beyler. Güzel levrekler geliyor arkadaşlar. Alın, levrekler geliyor. 880 gram gelen güzel levreye olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla veren var mı?
50.
650 geldi. Yaz abi, 650 gitti bir ola. Buyur abim benim burayı. Evet beyler, gene güzel bir levrek geldi. 860 gram geliyor. Burayı da olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla veren var mı? Yaz abi, 600 gitti bu güzel balığımızda. Bu tarafta.
Ali Kola.
Aliko sen mi istedin?
Çerkez Bey hoş geldiniz.
Aliko yazsana onu baba. Koy iki tane abi. Evet beyler, 1 kilo 300 gram gelen bu güzel balığın hepsine 900 dedim. Yaz abi. Aynı paraya geliyor Ali Koç'um. Hesabın kıt mı biraz?
Daha ucuza geliyor, bakıyor bana. Bakıyorum yüzüne ama.
Biz yemeyeceğiz, satacağız abi.
Biliyorum işte aynen tebini aldığım fiyatlar işte.
450'ye geldi abi.
Daha aşağı. Evet beyler 1 kilo 400 gram geliyor bu güzel balığımız. Burayı olduğu gibi 1000 lira dedim. Bu levreklere 1000 lira. 1 kilo 400 gram beyler. Burayı 1000. Aliko çekeyim mi hepsini?
Toptan ne diyorsun abi?
700'den abi. Açarım.
Aha başladık.
Evet beyler. Bu 700 gramlık balığa burayı olduğu gibi 450 dedim.
Yaz abi.
Yaz arkaya 450 gitti abi. Evet beyler gene geldi 700 gramlık bir balık. Burayı da 450.
Yaz abi onu.
Yaz bunu da arkaya abi, 450 gidiyor.
Bu sefer bilmediğimiz yerden geldi. Hem uskumru hem bim.
İki tane koy, şunu da koy abi. Evet beyler 1 kilo 200 gram gelen bu balığa olduğu gibi 800 dedim. Yaz abi 800 gitti balığımız.
Resmen ters köşe oldu.
Burada. Evet tek bir tane geliyor beyler. 1 kilo 980 gram. Olduğu gibi burayı 700. 1 kilo aşağı yukarı beyler. Burayı 700.
Yılanlar.
Anakonda bu.
Ana.
Evet beyler 960 gram geliyor bu güzel sabah suyu yılan. Burayı olduğu gibi 450 dedim. Burayı 450. Canlı canlı beyler. Burayı 450. Yaz abi 450 gitti bu yılan. 980 gram. İki tane geliyor beyler. Canlı bunlar canlı. Bekle bekle oğlum bekle.
Bu arada bak bak bak.
Uyuyorlarmış demek. Allah uyuyorlarmış. Haydi.
Canlandılar.
Cam bu.
Dur dur abi sen rahat ol.
Daha önce tam
Evet beyler 1 kilo 120 gram geliyor bu iki yılan. Burayı olduğu gibi 450 dedim beyler.
Yazın onu da ben alayım.
Bak oradan verdiler.
Yaz abi 460.
460 geldi. 70 geldi.
80.
80 geldi.
90. 500 verdim abi.
93 yerde. 500 verdiler. Yaz 500 lira. Hanımefendiye gitti bu güzel balığımız. Orada. Bağlı onun ağzını, bağlı canlı onlar.
Sen miydin abi?
Onu buzluğa atarsınız ölür orada.
600'den.
Ondan sonra ay asla. O ölmesi lazım. Evet beyler 1 kilo 200 gram gelen bu güzel mavrakiyi satıyorum. Buraya olduğu gibi 250 dedim. Yaz abi 250 gitti balığımız arkaya. Mağaza gidiyor. Yaz 250. Mağaza.
Bak bunlar topan.
Mağaza. Evet beyler. Az biraz öteye oraya koyalım da.
Büyük olan topan.
Şuraya koy abi burası.
Evet beyler. 1 kilo 200 grama yakın bu güzel mavrakiye yeri. Olduğu gibi 300 dedim.
Al yaz.
310 burada.
10 yaz.
310 geldi. 320 geldi. 330 geldi.
50 yaz.
350 geldi sağımda. Yaz abi, Aliko'ya gitti. 350 lirayla. Evet beyler, sarpa isteyen var mı? 1 kilo 300 gram gelen bu sarpaya. Olduğu gibi 250 dedim. Yaz abi, bir tane 250 gidiyor. Tam karşıda abi. Evet beyler. 1 kilo 250 gram gene. Bu güzeli de 250. Burayı da 250. Evet sarpayı yaz, bir tane daha gidiyor abi 250 karşıda.
İkisi de aynı ya.
Evet beyler, geliyor gene güzel. İki tane sarpa 1 kilo 100 gram geldi. Burayı da 200 dedim. Burayı da 200.
Bu insanlar yıllarca nasıl kandırdılarsa artık <laughs> mümkün değil düzeltmemiz. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok.
Tek bir levrek geliyor beyler. Bekar işi bir levrek geliyor. Genç bir levrek. Hey yavrum benim be. 600 gram oldu gibi 400 beyler. Yaz hanımefendiye 400 gitti bu 600 gramlık. Genç işi dedim ama. Evet beyler. Evet, canlı canlı yeni levrekler geliyor beyler. Ey maşallah, canlı canlı. 1 kilo 680 gram beyler bu güzel levreye. Olduğu gibi 1100 dedim. Bu levreye 1100. 1 kilo 680 beyler.
Aldık.
Oradan geldi.
Tamam olsun ya.
Şey, pardon fark etmez ya.
3 yerden birden geldi.
Arkadaşlar, levreğin burada kaçta olduğuna bakmayın.
Yaz abi buraya kardeşime sen de.
Dışarıda bu levrek kaçta bir ona bakın lütfen.
İlk önce oradan geldi. Evet beyler, evet abi.
Deniz levreği bunlar. Of.
Gene beyler 1 kilo 900 gram beyler. Olduğu gibi buraya 1300 dedim. 1 kilo 900 gram. Yaz abi, 1300 gitti. Orada. Evet beyler, gene güzel bir levreğimiz geliyor. 1,5 kilo geldi beyler bu levreğimiz. Olduğu gibi burayı 1100. 1,5 kilo beyler. Burayı 1100.
Kaçtı bu?
1300.
1300 o.
Burayı 1100. Canlı canlı beyler.
Yaz onu da abi. Ver onu da yaz dedi.
Yaz dedi.
Yaz dedi. 1100 lira.
Yazdık abi. Hoppa. Dur. Aç aç aç.
Yaz dedi.
Evet beyler, gene geliyor canlı canlı bir tane yeni levreğimiz. 1 kilo 800 gram beyler. Burayı da olduğu gibi 1300 dedim. Burayı da 1300. Bir yaz abi bunu da. Nereden geldi o? Arkadan geldi. Ah abim gelmiş. Hadi bakalım gönder arkaya. Koy onu da abi, koy koy bitirelim ya. Gitsin o da. Varsa bir şey yok zaten. Değişti değişti deldi. Öp de öp de.
<laughs>
Evet beyler. 1 kilo 1 kilo 700 gramın üstünde beyler. Olduğu gibi 1200 dedim burayı da. Al bunu, yaz bunu da abi. Aynı yere.
Var diyorum, duymuyorum. Nerede?
Ya geldi gideceği yeri biliyorum abi.
Ee.
Evet beyler, ey maşallah kuzu geliyor, kuzu beyler.
Büyük balıklara bak.
İri bir kuzu geldi beyler. 2 kilo 600 gram gelen, 650 gram gelen bu kuzuya olduğu gibi 2000 dedim.
Ver.
2000'den fazla veren var mı? Yaz abi, 2000 gitti bu canlı kuzu. Bayağı aynı açacağım da sen tutabilsen. Yılmaz alışkın o işe de.
Yok abi.
<laughs> Abi geldim, bunu şuraya koyalım, şuraya koyalım.
Torbalar ufak.
Ha.
Bayağı da oraya koyalım.
Ha, çünkü. Evet beyler.
Bir ol, bir ol.
Bir oldu.
Evet.
Evet beyler, 1 kilo 760 gram gelen bu güzel balığa.
Kaç?
Burayı da 1300 dedim beyler. Burayı da 1300.
O da var.
Gel veriyorum bunu da bir abime. Gitti bu da. Sen gelsen ne olacak?
Ha geldi.
Sen ıspanak yemeye git.
Poğaça Ramazan.
<laughs> Geç kaldın.
Sarpa var.
Poğaça Ramazan.
Evet beyler, 1 kilo 280 gram gelen bu güzel levreye olduğu gibi 900 dedim be.
<laughs>
Yaz bunu da 900 gitti abi. Buyur Alikom. Ali koyamış mı baba?
Bir şey kalmadı.
Var abi, levreklerimiz var. Bak sarpalarımız var.
Ben de yok.
Evet beyler, tekler geliyor, tekler. Tam 1 kiloluk bir balık. Burada da bir indirim var. Burayı da 800 dedim. 1 kiloluk bir balık beyler. Yaz abi, 800 gitti bu güzel balığımız. Evet beyler, gene güzel bir balığımız geldi. 1 kilo 300 gram. Olduğu gibi 900 dedim burayı. Yaz abi Aliko'ya bunu da. 900 lira.
Arkadaşlar geçen hafta İstanbul Gürpınar Balıkları'ndaydım. Orada bile levrek toptan kilo 1000 liraydı.
Ben Ali Koyun balığını.
Aliko al abi.
Levrek balık halinde 1000 liraydı arkadaşlar. Bir de balık hali.
Evet beyler, gene güzel levrekler devam ediyor. 940 gram geliyor bu levrek. Olduğu gibi burayı 700 beyler. Yaz abime gidiyor bu da. Evet gene güzel levrekler devam ediyor. 960 gram beyler. Bu güzele de 800 dedim.
700.
Burayı da 800.
Arkadaşlar balık halinde 1000 lira diyor.
Evet beyler.
Balık halinde 1000 lira olan balık tezgahta kaç lira olur?
Aliko üçünü tartayım mı? Tart üçünü abi. Tart abi. 2000 lira Ali. Yeter mi?
Kaç, ne kadar geldi?
2800. Tamam mı abiciğim? Yaz abi 2000 lira Ali Koyan.
Burada satılan balıkların tamamı deniz balığı.
Evet evet, son kasa balığımız da geliyor beyler. Sarpalarımız geliyor. 1,5 kilo 1,5 kilo yap abim şöyle. 300 lira 1,5 kilosu. Beyler tam zamanıdır. Evet beyler, 1 kilo 360 gram geliyor bu güzel sarpalar. Olduğu gibi 250. Buraya 250. Sarpa iyisi kalmamış abi.
400-500 dediğiniz levreklerin tamamı çiftlik levreği.
İki tane lidaki var.
Onlarla bunu kıyas etmeniz çok saçma bir olay.
Ver onu da. Evet beyler, iki tane lidaki var. 300 gram bir yüzlük. Burayı bir yüzlük.
Yetersizmiş. Bakiye. <laughs> Evet, geldiler buraya yerleştiler.
Evet, son kasaydı.
İsteyen varsa buradan yardımcı olalım beyler.
Evet,
Ben ön tarafa geçeyim. Giderse sarpa geçelim.
Bu kadar mı? Ha, bir kasa kalmış.
Sarpa abi çıkartırım onu.
Güzel.
Ramazan lazım mı sana sarpa? İçeride var. Güzel sarpalar. Tamam.
Avcının kendisi kaç ton balık satıyor?
Tamam, içeriden hallederiz sonra. Bunu bitirelim.
Avcısının kendisinin tuttuğu balık. Arkadaşlar ticari balıktan bahsediyoruz.
Ya burada gezme bak, hasta olursun.
Öyle oltayla tutulan 3-5 balık.
Arkadaşlar bu balıktan başka balığımız yoktur. İsteyen varsa sarpadan yardımcı olayım. 1,5 kilo 300 lira. 1,5 300. Malımız da rezil oldu.
Tanesi 100 lira.
<laughs>
<laughs>
Tane 100.
Aynen.
Evet beyler, kesmece bunlar. Tane 100.
Hayırlı işler olsun abi.
<laughs> Görüşürüz abim, kendinize iyi
Abi görüşürüz.
Ha, sağ olun.
bakın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Abim görüşürüz.
Teşekkürler. Evet, bugün mezat kısa sürdü. Bitti. <laughs>
Osman Bey çok teşekkür ederim.
Tamam.
Abicim görüşürüz. Kendine iyi bak. Geleceğim.
Nasıl el sallayacağım şimdi?
İnşallah beklerim.
<laughs> Evet.
Bugün niye çipura yok ya? Mırmır çipura.
Tamam.
Çupra epeydir yok.
He?
Çupra kesti. Epeydir yok zaten.
Öyle mi?
2 haftadır falan.
Başkan,
Evet.
Allah ya sen.
2 lira gibi sarpa tatsana.
Aynen. Heh.
Şu iki tane 2 200.
2.
Pusula hayat diyor. Ha. YouTube'da.
YouTube'da mı? Bak 2 2 yapayım sana onu.
Ha, YouTube'dan canlı yapıyoruz.
Bir tane daha atayım.
Ha şu bak, YouTube var ya şurada.
1 kilo yapayım onu sana.
Ha, o değil. YouTube değil.
Bir güzellik olsun.
Ha, orası.
Heh. Sen 300 lira ver yeter. Lidakisi de içinde. Tamam mı abi? Koy abi.
Pusulasız hayat diyor değil mi? Ha.
300 lira yaz abi.
Pusulası. Ha şu üstte bak şurada.
Evet beyler 300 lira.
Ha, burası şu an.
Ey maşallah. Yetişen alıyor bunları.
Şu an bak canlı yazıyor ya.
Gel.
Şu an canlı.
Kaç tane? Bir tane mi? Bir tane ne yapacaksın Naz?
Abone ol. Ha, tamamdır.
Gözünü seveyim. 200 lira balık diyorum ya. Hadi hepsini alırsan bir kıyak yapacağım sana.
Ne iyi.
Tamam arkadaşlar geleceğim orada.
Tamamdır, sağ olasın.
Bu şu herhalde değil mi?
Hı?
Canlı yapıyorsun değil mi?
Can şey YouTube'dan canlı yapıyoruz da Face'te küçük videolar paylaşıyoruz.
Bir kilo abi. 200 lira versin yeter mi abi?
Bu değil mi?
Ha, o da öyle. Ha, hepsi tamam.
Tamam geleceğim. Kolay gelsin.
Tamamdır, teşekkürler. Hadi bay görüşürüz.
200 yazdın değil mi abi?
Paragatçılar geliyor. Levrek alacak olanlar bekleyebilir.
Ha. Pargatçılar geliyormuş arkadaşlar.
Yağmur bastırdı. Geliyor.
Yok yok, sıkıntı yok, sağ olasın Ömer. Evet, onu yapanlar da var. Tabii onu arkadaşlar fark etmiyor da. Millet için burada uyandırmamızdan rahatsız olan muhtemelen bir ekip var. Veya bir şekilde kanalı sabote etmeye çalışan birileri oluyor maalesef. Sorun değil arkadaşlar. Kim ne yaparsa yapsın, bizim <laughs> öyle dertlerimiz yok zaten, biliyorsunuz. Neyse. Adamlar çok tutmayalım artık. Sigara içiyorlar.
Yoksa bu taze deniz levreklerini şimdi her yerde satarsın yani. Bu balıklar hiçbir zaman kalmaz burada. Çoklu olta paragada arkadaşlar. Yüzlerce olta yan yana belli aralıklarla takılıyor. O kalın bedene bağlanan o oltalar denizin dibine seriliyor kurşunlar yardımıyla. Belli bir süre bekletilip daha sonra toplanıyor. Oltaya takılan balıklar çekiliyor bu şekilde.
Yaz abi ona Sarıgül.
Sarıgül.
Arkadaşlar canlı yayını kapatıyorum.
Numara yazacak mıyız?
Dinlediğiniz için teşekkürler.
Kasalandı mesela şimdi bunlar. 3 kasa. Bunlar burada alıcı sorsa satılır, yoksa direkt balık haline gider şimdi.
Devam ediyor. Devam etmek isteyen arkadaşlar oradan izleyebilirler.
3 tane mi yazacak?
Pusulasız Hayat.
Evet. Yanımda da TikTok'tan eşim Deniz'den Mezatı var. O da TikTok'ta canlı yayın yapıyor. Beraber geliyoruz. Beraber çekim yapıyoruz arkadaşlar. Onun sesi duydunuz.
Herkese destekleriniz için herkese teşekkürler. Yeniden çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sinop'ta bir levrek var şimdi.
Başkan, senin tekne var ya değil mi? Senin tekne var değil mi? Çıkılıyor mu sen tekneyle de yoksa sen kendin çıkmıyorsun artık herhalde?
Erbap yazıyor orada benim tekne orada.
Ha. İşlerden dolayı mı çıkamıyorsun yoksa bu işlerden dolayı? Denizden Mezat'a arkadaşlar, TikTok. Denizden Mezat'a. Tebrikler. <laughs>
Kurşunu aldı zaten. Aldı. Yarasını aldı.
Bu 9 kilo.
9 kilo.
Ver bakayım.
Maşallah.
Yayını bu yüzden kapatmadık arkadaşlar. Paragat levreklerini görmek için artık tamam, bitti. Son balıklar da geldi.